Ala alihi ve ashabihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min te'vilil ahadis. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhakni bis salihin. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emr. Selamun hiye hattâ matla'il fecr. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem men kâme leyletel kadri imanen ve ihtisaben gufira lehu ma taqaddeme min zenbih. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden azat ayı olan Ramazan-ı Şerif ayının sonlarına doğru yaklaşmış bulunmaktayız. Rabbim cümlemize Ramazan'dan günahlarını affedilmiş bir şekilde bayrama ulaşabilmeyi ve bu son günlerini de özellikle bu son on gece içerisindeki her geceyi Kadir Gecesi'miş gibi değerlendirebilmeyi Müslüman alemine nasip müyesser eylesin. Malum olduğu üzere Ramazan Şerif ayı İnna enzelnahu fi leyletil kadr leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Kadir suresinde malum olduğu üzere neydi? İnsanlığa yol gösteren, insanlığın iki cihan mutluluğunu sağlayacak olan, insanlara rehber olan, Siracen münir, insanların aydınlatıcısı olan, kararmış dünyada insanlara yol gösterecek olan, bunalmış insanlara huzur verecek olan, dünyadaki bir takım sıkıntılardan, zorluklardan, meşakkatlerden kurtulabilmenin içinde yazmış olduğu, kuralların yazmış olduğu, insanların hayatına yön verecek olan İnna Allaha yerfa'u bihâzel kitâbi ekvâmen ve yazâ bihi âkharîn hadis-i şerifinde olduğu gibi İnna Allaha muhakkak ki Allah yerfa'u yükseltir bihâzel kitabi bu kitap sebebiyle Kadir gecesinde indirmiş olduğumuz bu kitap sebebiyle ne yaparım diyor Allah Teala, bir takım kavimleri yükseltirim. Ve yazâ bihi âkharîn diğer bir takım kavimleri, devletleri, milletleri de ve yazâ'u alçaltırım. İşte bu Ramazan-ı Şerif ayı neydi? Kur'an ayıydı. Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an ve huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furkan. İşte evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden azat olma ayı olan Ramazan-ı Şerif aynı zamanda neydi? Rehberimiz, önderimiz, tüm insanlığın tek kurtuluş yolu olan Kitabullah'ın, Allah'ın kelamının indirilmiş olduğu bir ayı yavaş yavaş sonuna yaklaşmış bulunmaktayız. Kur'an öyle bir kitaptır ki onu rehber edinenler, onun hayatının olmazsa olmazı görenler ne yapmışlardır? Daima yeryüzünde söz ve hüküm sahibi olmuşlardır. Şimdi Kur'an'ı bırakırsa, Kur'an'ı bir yaşantı kitabı olarak değil de şairin ifadesiyle Mehmet Akif Ersoy'un ne açar bakarız Nazm-ı Celiline yahut üfler geçeriz bir ölünün toprağına, inmemiştir hele Kur'an, bunu hakkıyla bilin, ne mezarlıkta okunmak ne de fal bakmak için ifadelerinde olduğu gibi, eğer Kur'an'ı sadece ölülere has bir kitapmış gibi görürsek ne olur? Yaşantımızdaki, normal yaşantımızdaki, günlük hayatımızdaki ömrümüz boyunca yaşayacağımız hayat bize ne olmaz? Ferah, saadet, huzur içinde yaşayamayız. Ne olur? Yaşantımızda sıkıntılar, bir takım bunalımlarla karşılaşırız. Kur'an aynı zamanda nedir? Ve şifâ'u ve rahmetun lil müminin. Kur'an müminler için şifadır. Yani şifa arıyorsak ilk müracaat edeceğimiz yer Kur'an'dır.
Kur'an sadece nedir burada anladığımız üzere ölülere okunmak için indirilmemiştir. İkra bismi rabbikellezî halak, halakal insâne min alak. İkra oku, bismi rabbikellezî halak. Yaratan Rabbin adıyla oku ey insan. Ne yaptık? Biz seni yarattık. Dünyaya başıboş bırakmadık. Kendi kafana göre dünyada gez, eğlen veya kendi aklının yattığı işlerle meşgul ol. Kendi bir takım nefsine, hevasına göre hükümler koy diye yaratmadık. Ne yaptık? Bismi rabbikellezî halak. Yaratan Rabbinin adıyla, benim ismimle okuduğun vakit göreceksin ki biz sana nasıl bir yaşantı süreceğini, hangi yollara gidersen, hangi yollardan uzaklaşırsan yaşantının düzgün, huzurlu iki cihanda hem dünyada hem ahirette huzur bulacağın yolu biz sana ne yaptık? Bulabilmek için bu Kadir gecesinde inna enzelnahu fi leyletil kadri hayru leyletul kadri hayrun min elfi şehr suresinde sana bunu haber verdik. Yani insan diyemeyecektir ki artık bu ayet-i kerimeler indikten sonra kıyamete kadar yaşayan insanlar benim Kur'an'dan haberim yoktu, benim İslam'dan haberim yoktu, benim Allah'tan haberim yoktu deme mazeretleri yoktur. Özellikle şu zamanda her şeyin bir anda dünyanın başka bir ülkesine, her yerine ulaştığı bir zamanda kimse ne yapamaz? Mazeret üretemez artık. İşte neydi? Ramazan-ı Şerif ayı Kur'an'ın indirilmiş olduğu aydı. Kur'an'ın indirilmiş olduğu ay o sebebi olmasıyla bu son günleri özellikle Kur'an'ın emirlerini öğrenerek, Kur'an bilmiyorsak bu ifadeyi hatta kullanmamız bile hiç hoş bir şey değildir. Müslümanım diyen bir kişinin kendine gönderilmiş olan kitabı bilmiyorum demesi hiç hoş karşılanmaz bir durumdur. Kur'an bilmeyenlerin muhakkak bu Ramazan ayı bitmeden bu son günler içerisinde mutlaka Kur'an'ı öğrenmesi lazımdır, elzemdir ve lüzumludur. Çünkü nedir? Kur'an hayat kitabıdır. Kur'an olmayan bir evde, Kur'an okunmayan bir ev, Kur'ansız olan bir insan neye benzer?
Harap olan, terk edilmiş olan, kimsenin bakmadığı, kimsenin yaşamadığı, kendi haline bırakılmış bir evin misaline benzer diyor Allah dostları. İşte Kur'an nedir? Kişinin yaşantısına yön veren, yaşantısının her alanına ışık tutan, onu her alanda huzura çıkaracak olan Siracı Münir, aydınlatıcı bir kitaptır. Ki Kur'an-ı Kerim öyle bir kitaptır ki önceki peygamberlere gönderilmiş olan, Hazreti Musa Aleyhisselam gönderilmiş olan Tevrat'ın, Hazreti İsa Aleyhisselam'a gönderilmiş olan İncil'in, Hazreti Davud Aleyhisselam'a gönderilmiş olan Zebur'un ve diğer gönderilmiş olan suhufların hepsinin bir araya getirilmiş olduğu bir kitaptır. Bir kişi Kur'an'ı okuyacak olduğu vakit önceki gönderilmiş olan peygamberlerin, ümmetlerin de neyini okumuş oluyor aynı zamanda? Kitabını okumuş oluyor. İşte öyle değerli bir kitaba sahibiz. Ne yazık ki rahat içerisinde Müslüman bir memlekette ortaya doğduğumuzdan dolayı, Müslüman bir memlekette yaşadığımızdan dolayı, her şeyimiz de rahat bir şekilde olduğundan dolayı, ezanların okunduğu, İslamiyet'in serbest olduğu, yaşanılabilir olduğu bir bölgede yaşadığımızdan dolayı ne yapamıyoruz? Kur'an'ın nasıl bir kitap olduğunu, değerini anlayamıyoruz. Kimler daha iyi anlıyor? Müslüman olmayan ülkelerde yaşayanlar, yalnız başına Müslümanların çok az olmuş olduğu bölgede yaşayanlar, ezan sesi duymayanlar ne yapıyor? İslamiyet'in nasıl bir din olduğunu, Kur'an'ın nasıl bir kitap olduğunu daha iyi idrak edebiliyorlar. Öyle ki Kur'an'dan uzak olduğumuzu şu ifadelerle anlayabiliriz. Sonradan Müslüman olan, olmuş olan kişilerin ifadesiyle. Diyorlar ki, tabi sonradan Müslüman olanlar, Avrupa'da yaşayanlar, Hristiyanlar ve diğer bozuk olan dinlere, inanışlara sahip olan kişiler ne yapıyorlar? Araştırıyorlar. Nasıl bir din ki bu veya ben nasıl bir dine inanacağım diye araştırmaya koyuldukları vakit, tabi zamanla kendi inanmış oldukları şey artık zamanla ne yapıyor? Onlara yön göstermiyor. Onları aydınlatamıyor. Bir bunalıma, bir arayışa sürükleniyorlar. Böylelikle ne yapıyor?
Kur'an'ı araştırmaya başlıyorlar. İslam'ı araştırmaya başlıyorlar ve okudukça, araştırdıkça İslamiyet'in tek din olduğunu, yeryüzünde insanlığın kurtuluşunun tek yegane kitap Kur'an olduğunu anlıyorlar. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in yaşantısını okudukları vakit ve böyle ne yapıyorlar? Müslüman olmak zorunda kalıyorlar. İşte bunlar ne diyorlar? İslam ülkelerine girip ziyaret ettikleri vakit bakıyorlar ki bu benim okumuş olduğum kitap Kur'an-ı Kerim bunların yaşamış olduğu yaşantıya benzemiyor. Yani bu Kur'an-ı Kerim neyi emrediyor? Bu Müslüman ülkelerinde yaşayanlar, Müslümanım diyenler, Müslüman ana babadan dünyaya gelenlerin yaşantısına baktığı vakit hayretler içerisinde kalıyor. Eğer diyor ki ben buraya gelip de yani araştırmadan bunların yaşantısına bakacak olsaydım Müslüman olmazdım. Çünkü ne yapıyor? Bunlar Kur'an'ı emirlerini yapmıyor, yaşantılarında uygulamıyorlar. Kur'an ne derse onun tam tersini yapıyorlar deyip ne yapıyor? Müslümanların İslam aleminin Kur'an'dan ne kadar uzaklaştığını bu sözlerine ifade ediyor. Rabbim cümlemize tekrardan Kur'an'ı bıraktığımız yerden tekrardan kaldırabilmeyi, tozlu raflar altından alıp üzerini silip belli gecelerde değil, Ramazan aylarında değil, Cuma gecelerinde, Cuma günlerinde, kandil gecelerinde değil de Kur'an'ın Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ifadesiyle Kur'an'ın bize şefaatçi olabilmesi için yaşantımızın her alanında Kur'an'a bakabilmeyi, Kur'an rehberliğinde, Kur'an pusulasında yaşantımızı son nefesimize kadar taviz vermeden devam ettirebilmeyi İslam alemine nasip müyesser eylesin. Ömer bin Abdülaziz şöyle diyor: Allah'ın emirlerini iyice inceleyin. Tefekkürü saatin, bir saat tefekkür etmek bin yıl veya daha fazla ibadet etmekten nedir? Daha hayırlıdır. Çünkü tefekkür eden kişi ne yapıyor? Yeryüzünün nasıl yaratıldığını, kimin yarattığını, niçin yaratıldığını, dünyaya niçin geldiğini insana bulma fırsatı verdiğinden dolayı hiç başını secdeden kaldırmayacak derecede ibadet etmekten, devamlı ibadet etmekten nedir? Bir saat tefekkür etmek, yeryüzündeki yaratılan varlıkları düşünmek, niçin yaratıldığını, hangi amaçla dünyaya gönderildiğini, kime hizmet ettiğini araştırmak nedir? Kur'an ifadesiyle daha hayırlı olan ibadetlerden birisidir. Allah'ın emirlerini iyice inceleyin. Altında binlerce hikmet göreceksiniz. Huzur mu arıyorsunuz? Saadet mi arıyorsunuz? Dünyadaki işlerinizden kurtuluş yolu mu arıyorsunuz? Dünyanın şu andaki içinde bulunmuş olduğu çıkmazdan, karanlık bulutların yeryüzünü kaplamış olduğu zamanda kurtuluş yolu arıyorsanız, Rabbimiz ne buyuruyor? Allah'a dönün, bana dönün, benim göndermiş olduğum kitabı okuyun, size rehber olarak göndermiş olduğum, bir hayat kitabı olarak göndermiş olduğum bir ismi de Kur'an-ı Kerim'in Furkan, hak ile batılı ayıran, neresinin hak, hangi yolun batıl olduğunu sizlere haber veren, kimlerin dost, kimlerin düşman olduğunu haber verdiğim bu kitaba bakın. Eğer bakmazsanız yaşantınızdaki sıkıntılar gitmez. Kafirler sizin üzerinizde daima ne yaparlar? Sizi yeryüzünden silmek için, size hayat hakkı tanımamak için Ramazan ayınız, kutsal ayınız dinlemeden size daima ne yaparlar? Yeryüzünü çıkmaz bir hale, yaşanmaz bir bölgeye, yaşanmaz bir hayata çevirirler buyuruyor. Ne zaman düzeliriz? Kur'an'a ne zaman kulak verirsek, Kur'an'ın ayetlerinde emredilen ticaretinizi Kur'an'a göre ayarlayın. Veylül lil mutaffifin ayeti kerimesinde olduğu gibi vay o tartıda hile yapanlara. Ticaret öyle bir şeydir ki alimlerin ifadesiyle eğer ticaretin ne kadar ince bir iş olduğunu, tehlikeli bir şey olduğunu bilseydiniz ticaret yapmazdınız diyor. Çünkü nedir? Alıp vermek, bak karşıdaki kişi ne yapıyor? Eksik tartarsan, daha çok kazanayım, daha çok kar edeyim, nasıl olsa kimse görmüyor derseniz ne yapar? Veylül lil mutaffifin ayeti kerimesindeki vay o tartıda hile yapanlara. Alırken kendisi daha bir dikkat eder ama kendisi başkasına verdiği vakit onda eksik verir ifadesinde olduğu üzere ticaretimizi Kur'an'ın nizamına göre, fıkh, İslam fıkhına göre, İslam hukukuna göre ayarlamamız gerekir. Yine yaşantımızdaki her alan, hangi alan olursa olsun, ekonomi olsun, siyaset olsun, eğitim olsun, hangi toplumsal alanımız varsa, kurtulmak istiyorsa yeryüzündeki şu an ne kadar İslam ülkesi varsa özelde ve genelde tüm dünya tek çıkış yolu, tek bakacakları yer, anayasa olarak uygulayacakları yer, uygulanacak kitap nedir? Kıyamete kadar geçerli olacak olan Kur'an-ı Kerim'in hayat kitabı, anayasa olarak kabul edilmesidir. Yine Muhammed İkbal Kur'an'ın ve sünnetin önemini dev şair Pakistanlı şöyle ifade ediyor. Müslümanın izzeti ve hürriyeti, bağımsızlığı, yeryüzünde şeref bulması ne iledir? İslam'ın asıl kaynağı olan, İslam'ın asıl kaynağı olanın birincisi Kur'an-ı Kerim'dir. Allah'ın kelamı, Kelamullah'tır ve ardından hemen olmazsa olmaz onu tefsir eden, onu açıklayan sünnet-i seniyyedir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetidir. Yani bir kişi ben Kur'an'ı kabul ediyorum ama sünneti kabul etmiyorum, ben Kur'an'a bakarak her şeyi anlıyorum diyen kişi nedir? Hiçbir şey bilmiyor demektir. Ne kadar ünvanı olursa olsun, ne kadar tanınmış kişi olsa bile sünneti kabul etmiyorsa o kişinin hiçbir konuşmasına, hiçbir ilimine ne yapamayız? İtibar edemeyiz. Çünkü eti'ullah ve eti'ur rasul ayet-i kerimesinde olduğu üzere kim eti'ullah, Allah itaat ediyorsa ve eti'ur rasul, Allah'ın Resulüne de itaat etsin. Yani Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin emirlerine de kulak versin. Ayet-i kerimesinde olduğu üzere Kur'an'ı kabul eden kişinin sünneti inkar etmesi, reddetmesi düşünülemez. Rabbim cümlemize Kur'an'ı ve sünneti tam olarak anlayabilmeyi, bu Ramazan-ı Şerif ayını fırsat bilip nesillerimize Kur'an'ı, İslamiyet'in hakikatini, ruhunu, olmazsa olmaz bir yaşam kitabı olan Kur'an-ı Kerim'i okumakla kalmayıp, öğrenmekle kalmayıp, asıl amaç olan anlamayı ve gelecek nesillerimize de Kur'an'ı ve Kur'an ilimlerini anlamaya sebep olan fıkıh, tefsiri, hadisi öğrenebilmeyi ve öğretebilmeyi nasip müyesser eylesin. Hazreti Ali radıyallahu anh da şöyle diyor: çocuklarınızı kendi yaşayacakları zamana göre yetiştirin. Çocuklarınızı hem dini ilimleri öğrenir bir şekilde, ayrıyetten de yaşam şartları neyi gerektiriyorsa, teknoloji gerektiriyorsa teknolojiyi öğretin, bilimi gerektiriyorsa bilimi öğretin, sanatı gerektiriyorsa sanatı ne yapın? Meyli varsa o ilimlerde çocuklarınızı yönlendirin buyuruyor. Rabbim cümlemize Kur'an-ı Kerim'in bir yaşam kitabı olduğunu, hayatımızdaki her alana yön veren bir kitap olduğunu ecdadımızda olduğu gibi tekrardan hatırlayabilmeyi İslam ülkelerine nasip müyesser eylesin. Ve İslam ülkelerinin başındaki yöneticilere de Kur'an'ın hükümlerine göre devletlerini idame ettirebilmeyi nasip müyesser eylesin. Namazdan sonra inşallah yapımı devam eden camiler, Kur'an kursları ve özelde de bizim camimizin özellikle yüklü bir miktarda borcu var inşallah, harcamış olduğumuz elektrik vesaire faturalarla ilgili. Bunlar da inşallah boş geçmeden yardımlarımızı verirsek, bu Ramazan-ı Şerif ayının son günlerini fırsat olarak değerlendirirsek, Rabbim cümlemize hayır kapılarını açar inşallah. Rabbim cümlemize Cuma'yı değerlendirebilmeyi, son Ramazan'ın Cuması olan gelecek Cuma'ya da erişebilmeyi ve Ramazan'ı da Ramazan olarak ve bundan sonraki gelecek olan Ramazanları da şu anda Müslüman ülkelerdeki savaşın durduğu, yeryüzüne huzurun, saadetin, adaletin tesis edildiği bir dünyayı kurabilmeyi bizlere nasip müyesser eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Hayırlı fethi şerlerin defi için, ümmeti Muhammed'in sıhhat ve selameti için, yeryüzünde özellikle Filistin'deki zulmün durabilmesi için, Beldemli Fatih Fatih Sultan Muhammed Han, Hocaları Akşemseddin Molla Gürani Hazretleri'nin ve beldemizin manevi mihmandarı ve beldemizin adını veren Eba Eyyub El-Ensari Hazretleri'nin ruhu için, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ve diğer İslam'ın şu ana şu vakte kadar ulaşmasında emeği geçen din büyüklerimizin, hocalarımızın, üstadlarımızın ruhu için tekabbel minna ve şfi merzana ve reham mevtana bi hurmetil Fatiha.
Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Cemaatimiz bir zahmet ön saflara doğru sağlı sollu şöyle namaza durmak için acele etmeyin. Kapının ağzında beklemeyelim artık. Sol taraf boş. Sol tarafa doğru gelebiliriz. İlerleyelim mübarekler. Birbirimize yardımcı olalım.